Ey Konstantiniye! Ya sen beni alırsın ya ben seni alırım diyerek başladı Fatih ismini almayan yirmi bir yaşındaki ikinci Mehmet. O, müjdelenen sultan olmak istiyordu. Hazreti Muhammed'in Konstantiniye muhakkak fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur hadisine mazhar olmayı hedefliyordu ikinci Mehmet. Fetihle birlikte Fatih unvanının yanı sıra çağ açıp çağ kapatan sultan. altı Nisan bin dört yüz elli üç tarihinde Osmanlı ordusu tarafından kuşatılan İstanbul, beş yüz altmış yedi yıl önce bugün yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlı Devleti Padişahı ikinci Mehmet tarafından elli üç günlük kuşatmanın ardından fethedilmiştir. Osmanlı ordusu o zamanki adı Konstantinopolis olan İstanbul'u fethetti ve Bizans İmparatorluğu sona erdi. Fetihten sonra İstanbul Osmanlı'nın başkenti oldu. Peki ya İstanbul'un fethi nasıl gerçekleşti? Yazıldığı, çizildiği kadar kolay mı olmuştu bu fetih? O fetih hiç de kolay olmamıştı. Karadan, denizden bu şehrin dışarıyla olan irtibatı tamamen kesmiş bulunuyoruz. İşte tüm bunlardan dolayıdır ki şehrin elimizden kurtulmasına imkan ve ihtimal yoktur. Buna bütün kanaat-ı vicdaniyem ile inanıyorum. Sözleriyle belki de bizim genç ikinci Mehmet'in gözünde bu kadar basit bir fetihti bu. Ama dediğimiz gibi bu fetih bu kadar kolay değildi. Bu kadar kolay olmayacak. Kolay değil çünkü İstanbul defalarca kuşatılmış ama başarılı olunamamıştı. Makedon Kralı, Roma İmparatoru, İran hükümdarı, İran hükümdarı Avar Türkleriyle ortak olarak Emevi halifesi Muavi-, Muaviye'nin defalarca denemesi, Muaviye'den sonra Emevilerin denemeleri, Abbasiler defalarca hakeza, Ruslar denedi, Macarlar, Latinler, Venedikler, Genovalılar hepsi denedi, defalarca denedi. Osmanlı padişahları bile denedi. Milattan sonra bin üç yüz doksan bir bin üç yüz doksan altı yılları arasında Osmanlı Padişahı birinci Beyazıt, milattan sonra bin dört yüz on iki Osmanlı Şehzadesi Musa Çelebi, Milattan sonra bin dört yüz yirmi iki Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in babası bile ikinci Murat deneyip defalarca kuşatılmış ama hiçbiri başarılı olamamıştı. Ta ki Fatih Sultan Mehmet Han'a gelene kadar. İstanbul'un fethi siyasi sebeplerden dolayı gerekliydi. Bizans İmparatorluğu şehzadeleri kışkırtıyordu. Şehzadeler birbirine düşerek taht kavgasına düşüyordu. Bizans konumu itibariyle Osmanlı Devleti'nin Rumeli'den büyümesine engeldi. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bağlantı sağlanamıyordu. İstanbul'un alınmasıyla bu engel ortadan kalkacaktı. İstanbul'un fethiyle Anadolu ve Rumeli arasında askeri geçiş içinde engel kalmayacaktı. Bizanslılar Avrupa'daki Hristiyanları kışkırtarak Haçlı seferlerinin yapılması için uygun koşullar yaratıyordu. Anadolu beyliklerini de Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtıyordu. Bu da Anadolu'daki Türk Birliği'nin bozulmasına neden oluyordu. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti kara ve deniz ticaretinde avantajlı konuma geçecekti. Ayrıca İpek Yolu'nun bir koluna da hakim olacaktı. Yani İstanbul alınmalıydı. Fatih kararlıydı. Fatih'in dediği gibi ya İstanbul Fatih'i alacak ya da Fatih İstanbul'u alacak. Fatih Sultan Mehmet kuşatma başladığında daha yirmi bir yaşındaydı. Genç ve kararlıydı. Kendine güvenen azimli bir sultandı. altı Nisan bin dört yüz elli üç tarihinde kuşatmanın başlamasıyla savaş başladı. Ve hazırlıklar başlamıştı. bin dört yüz elli ikinin yazına gelindiğinde Boğazkesen yani Rumeli Hisarı tamamlanmıştı. Ağustos ayında bir grup Osmanlı askeri ile Kağıthane arasında denilen yerde rastladıkları Bizanslı çobanlardan koyun almak istediler. Ancak çobanlar koyunları satmadılar. Karşılıklı laf atılmasıyla başlayan sürtüşme kılıç ve bıçakların çekilmesiyle büyük bir çatışmaya dönüştü. Süvari ve piyade olarak olay yerine gelen Bizanslılar Türklere saldırdılar. Bir kısmını şehit edip bir kısmını da esir aldılar. Bu çatışma üzerine Bizans İmparatoru Konstantin şehrinin kapılarını kapattırdı.
Bu çatışma Bizans'ın sonunu hazırlayan hadise oldu. İmparator bir Fatih'e bir elçi göndererek özür diledi. Ancak elçiye yüz vermeyen Fatih, Bizanslıların ya İstanbul'u teslim etmelerini ya da savaşa hazır olmalarını söyledi. Böylece Osmanlılar Bizans'a resmen harp ilan ettiler. altı Nisan bin dört yüz elli üçte Osmanlı ordusu Bizans surlarının önündeydi. altı Nisan gecesinden itibaren surlar top ateşiyle dövülmeye başladı. Surlarda yıkılan yerler müdafiler tarafından dolduruluyordu. Osmanlı donanması da bu sırada Haliç'e girmeye çalıştı. Ancak muvaffak olamadı. on sekiz Nisan'da ilk büyük saldırı gerçekleştiyse de dört saat süren hücumda bir sonuç alınamadı. yirmi Nisan'da Papa'nın gönderdiği üç Ceneviz gemisiyle yapılan deniz muharebesi kaybedildi ve gemiler Haliç'e girdi. Haliç bölgesinde olası bir atak durumuna karşı Bizans İmparatoru on birinci Konstantinos Haliç'e dövme demirden uzun bir zincir gerdi. Böylece Osmanlı ordusunun Haliç'e girmesi önlenecekti. Fetih devam ediyordu. Ancak fetih uzuyordu. Fetih uzuyordu. Bu da ikinci Mehmet'i huzursuz ediyordu. Kurmayları ile toplantı düzenledi. Vezir-i Azam Çandarlı baştan beri savunduğu kuşatma kaldırma fikrinde ısrar etti. Ancak Zaganos Paşa, Şahabettin Paşa, Turahan Bey ve Akşemseddin saldırıya devam edilmesi gerektiğini söylediler.
Donanmanın yardımı olmadan İstanbul fethedilmeyeceğini anlamıştı ikinci Mehmet. Donanma ağzına zincir gerilmiş Haliç'e girmeliydi. Denizden gemiler geçemezdi. Herkesin umudu azalmış, bir kişi hariç. İkinci Mehmet bir çözüm bulup Haliç'e gemileri sokmak zorunda olduğunu biliyordu. Ve Fatih imkansızı denemeye karar verdi. Gemileri karadan yürüttü. yirmi birinci yüzyılda bile kulağa imkansız geleni başaracaktı genç Mehmet. Yaklaşık yetmiş parça gemi Dolmabahçe ile Kasımpaşa arasında kızaklar döşeyerek bir gecede Haliç'e girdi.
Fatih'in gemileri kullanarak yaptığı bu dahiyane örnek savaşın akışını tamamıyla değiştirmiş, gemilerin Haliç'e inmesiyle üstünlük Osmanlı'ya geçmişti. Bu başarı üzerine Bizans'ın morali bozuldu. Osmanlı ordusunun cesareti arttı. Büyük saldırıya geçilmesi için karar alındı. Kuşatma esnasında Osmanlı ordusu zaman zaman zor durumlara düştü. Çandarlı Halil Paşa devamlı olarak kuşatmayı kaldırıp Bizans'a vergi bağlama fikrini ileri sürüyordu. Ancak genç padişah o zamana kadar hiçbir İslam hükümdarının alamadığı bu şehri almaya kararlıydı. Ve sonuna kadar ısrar etti. yedi on iki Mayıs tarihlerinde iki büyük saldırı gerçekleşse de bir netice alınamadı. Bunun üzerine Osmanlı toplarının çoğu Topkapı Edirnekapı arasına kaydırıldı ve bu bölgeye yüklenilmeye başlanıldı. yirmi beş Mayıs'ta Bizans'a son kez teslim ol çağrısı yapıldı. Bizanslılardan şehri teslim etmek isteyenler oldu. Ancak buna karşı çıkıldı. yirmi sekiz Mayıs bin dört yüz elli üçte bütün orduya İstanbul'a yapılacak son saldırı için hazırlanmalar emri verildi. yirmi dokuz Mayıs sabahı gün ağarmadan genç padişahın emriyle savaş naraları atarak saldıran askerlerin sesleriyle son hücuma başladı. Ve hiç durmadan çalan mehter askeri coşturuyordu. Bizanslılar bu seslere karşılık vermek için bütün kiliselerin çanlarını çalmaya başladılar. Bir tarafta mehter, bir diğer tarafta çanlar çalıyordu. Osmanlı ordusunun en seçkin birlikleri surlara saldıran askerlerin arkasında düşmanın yorulmasını ve sıranın kendilerine gelmesini bekliyorlardı. Saatler süren çatışmaların ardından ikinci Mehmet son darbeyi vurmak üzere Yeniçerileri savaşa soktu. Saatler süren çatışmaların ardından ikinci Mehmet son darbeyi vurmak üzere Yeniçerileri savaşa soktu. Binlerce askerini arka arkaya şehit veren Osmanlı ordusu karşısında Bizans'ın dayanma direnci kalmamıştı.
Şehre her taraftan saldırılıyordu. Ancak asıl savaş Topkapı Edirnekapı arasında surlarda oluyordu. Fatih, şehrin en zayıf kısmı olduğunu anladığı Topkapı Edirnekapı arasındaki surları günlerce süren ateşiyle tahrip ettirmişti. Bu yüzden asıl hücum o bölgeden yapılmaktaydı. Bir gülle parçası şehrin en büyük savunucularından olan Cenevizli Giustiniani'ye yaralandı. Adamlarının komutanlarını alarak gemilere binip kaçmaları Bizansların son direncini kırdı. Topkapı surlarının da ardı ardına Türk bayrağı dalgalanmaya başladı. İstanbul bir anda şehir düştü, şehir düştü sesleriyle çalkalanmaya başladı. Surlarda dalgalanan Bizans kartalı ve Aziz Markos'un aslanı bulunan bayraklarının yerini Türk sancakları almıştı. Şehrin savunması çökmüştü. Binlerce Türk askeri içeri girmeye başladı. Bizanslıların evlerine, ailelerinin yanına giderken bir kısmının ahali ile yabancıların Haliç'teki gemilere kaçıyorlardı. Öğlen olduğunda şehir tamamen fethedilmişti. İstanbul'dan kaçanların Ege'deki adalara varmasından sonra İstanbul'un düştüğü haberi her tarafa yayıldı. Mektuplar yazılarak hızlı gemilerle Venedik Senatosu'na ve Papa'ya gönderildi. yirmi dokuz Haziran akşamı haber İtalya'ya ulaşmıştı. Mektup Senato'da okunduğunda salona derin bir sessizlik kapladı. Senato üyeleri korku ve şaşkınlıkla birbirine baktılar. Ağıtlar, çığlıklar birbirlerini takip etti. Kimisi saçını başını yolarken kimisi göğsünü yumrukluyordu. Hristiyan dünyası bugün bile atlatamadığı bir şoka girmişti. Kimse bu duruma inanamıyordu. Kimisi Bizans'ın yardımına gidilmediği için Avrupa'daki Hristiyan devletini suçlarken, kimisi Bizanslıların işledikleri günahların sonucunda bunların olduğunu ifade ediyordu. Haber yayıldıkça her yerde yeni bir Haçlı Seferi düzenleme fikri hakim oldu. Haber Papa'ya ulaştığında Papa beşinci Nikolas, "Hristiyanlığın utancıdır bu" diye bağırmıştı. En başta Papa olmak üzere birkaç yıl heyecanla birlik sağlanmaya çalışıldıysa da namuslarını kurtaracak bir sonuca varamadılar. İtalya'dan Sırbistan'a herkes sıranın kendilerine geldiğine inanıyor ve korkuyordu. Vaizler şehir şehir dolaşarak halka durumu duyurdular. İnsanların günahları yüzünden Doğu Roma'nın başkenti Türklerin eline geçtiği, eğer insanların dine dönmezlerse Fatih'in Roma'ya kadar geleceğini anlattılar.
İstanbul'un Türklerin eline geçmesi Hristiyan dünyasında birçok ağıt yakılmasına sebep oldu. Bir Venedik şiirinde Hristiyanlığa şöyle sesleniliyordu. Ağıtlar yaksın korkunç düşüşüme gökyüzü ve bütün Hristiyanlar. Bu ne biçim kader? Hristiyanları körleştiren günahım ne benim? Felaketin bana yaklaştığını görmedi mi onlar? Bir diğer anonim de çağrıda Hristiyanlar bir araya gelmeye çağrılıyordu. Her şeye kadir Tanrım, lütfunla Hristiyanlığa güç ver, barış ve birlik sağla. Ne Yunanistan'da, ne Asya'da, ne Avrupa'da tek bir Türk kalmayana kadar kovalamamız için bize büyük bir ordu kurmayı nasip et. Hristiyanlar İstanbul'un Türklerin eline geçmesini, Romalıların Kudüs'ü yakıp yıkması, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi ve dünyanın sonu gibi insanlık tarihindeki büyük felaketlerden birisi olarak algıladılar ve hiç unutmadılar. Şehir tam olarak Osmanlı'nın eline geçince artık Fatih unvanı kazanmış olan ikinci Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet şehre Yeniçerileri ve vezirleriyle birlikte girdi. Kafile şehrin sokaklarından geçerek Ayasofya'ya geldi. Burada atından inen genç hükümdar yerden aldığı bir avuç toprağı kavuğunun üzerine serpti. Bu hareketiyle Allah'a sığındığını belirtiyordu. Ayasofya'ya girdi. Bir müddet sessizce bekledi. Belki de bu zafer için şükrediyordu. Bu sırada bir askerin kilisenin mermerlerini sökmeye çalıştığını gördü. Askere kızarak bunların ganimet olmadığını, bu yapılar padişahındı. Kilisenin içerisinde korkuyla bekleyen Bizansların emniyet içerisinde evlerine götürülmesini söyledi. Daha sonra kilisenin camiye dönüştürülmesini emretti. Ulemadan birisi ezan okudu.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Namaz kıldıktan sonra bu zafer için dua edip Ayasofya'dan ayrıldı.
Ve Fatih Sultan Mehmet eski imparatorun sarayına gitti. Sarayın harap salonlarını dolaşırken yanındakiler padişahın şu mısraları söylediğini duydular. İmparatorun sarayında örümcekler perdekarlık ediyor. Efrasiyab'ın kulelerinde baykuş nevbet vuruyor. Ve Fatih'in dediği gibi İstanbul Fatih'i alamamıştı. Fatih İstanbul'u almıştı. beş yüz altmış yedinci yılında İstanbul'un fethi kutlu olsun.